Hayırlı sabahlar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda koyun bazıları otlarken bazıları da dinleniyor. Biz de kahvaltımızı yaptık. Koyunlar biraz dinlendikten sonra su ihtiyacını gidereceğiz. Su ihtiyacını giderdikten sonra otlatmaya çıkaracağız. Bizim köpekler de burada.
Dün akşam hava hem rüzgarlı hem de ay ışığı yoktu. Karanlık bir hava vardı. Onun için köpekler sürekli hareket halindeydiler. Onun için sabah da kahvaltılarını verdik. Biraz yorgunlar tabi. Şimdi de onlar da dinleniyor. Sürü de dinleniyor. Şu anda da hava güneşli. Aynı zamanda hafif bir rüzgar esiyor.
Bizim köpeğin kuyruğu yaralandığı için kuyruğunu kaldıramıyor. Sürüyü şimdi getirdik. Küçük gölün oraya. Şu ihtiyaçlarını giderdiler. Şu anda dinleniyorlar. Bu birkaç gündür kavurucu sıcaklar hayvanı bayağı bir etkiliyor. Sürekli dinlenme moduna giriyorlar. Kavurucu sıcaklar nedeniyle sürekli dinlenip tekrar otluyorlar. Ve bu kavurucu sıcaklardan dolayı su ihtiyacı da çok duyduklarından dolayı kısa zamanda su bölgelerine yakın yerlere geliyoruz. Su ihtiyaçlarını gidersinler ki güneşten daha fazla etkilenmesinler diye. Şu anda güneşin yanında rüzgar da esiyor. Sert bir rüzgar esiyor. Bazen yavaşlıyor, bazen hızlanıyor tabii rüzgarın şiddeti. Şu anda bazen duruyor. Durduğu zaman da güneşin etkisi daha da artıyor. Estiği zaman biz de ferahlıyor, sürü de ferahlıyor. Çünkü güneş bizi de etkiliyor, bayağı bir etkiliyor. Şimdi belli bir süre sürü buradan dinlendikten sonra biz de yemeğimizi yiyeceğiz bu arada. Yemeğimizi yedikten sonra sürüyü tekrar otlatmaya çıkaracağız. Bizim bir tane gıdık vardı. Cinsiyeti hem dişi hem erkek bir gıdık.
Yani cinsiyet olarak hem erkek hem dişi. Şimdi öyle olunca çabuk kurtlanıyorlarmış onlar. Şimdi yavaş yavaş kurtlanmış. Birkaç gündür de yani aralıklı 4 tane büyük kene çıkarttık gıdikten. Toparlıyordu, sürüyle gelmiyordu. Bugün de kayboldu. Sahibini aradık, bilgi verdi. Sahibi dedi şimdi içinde kurt oluştuğundan dolayı gölgelik bir yere gidiyormuş. Çünkü kurtlandığı zaman güneşten bayağı bir etkileniyormuş. Onun için gölgelik bir yere gidiyor. Diyor saat yani biz güneş battıktan sonra, gölge bastıktan, yani gölge oluştuktan sonra kendiliğinden gıdik çıkacağını ve sürüye geleceğini söyledi. Bakalım gıdik gelecek mi göreceğiz. Ben pek anlamadığım için ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığım için o konuda pek bilgim yok. Bana söylenen bilgileri aktarıyorum. Şimdi koyunları yavaş yavaş koyun yatağını oraya götürüyoruz. Koyun yatağının civarında otlasınlar. Biz de kendimize çay koyup bir şeyler atıştıracağız. Atıştırdıktan sonra koyunları tekrar aşağı tarafa ya da nevale yani dereye götürüp otlatmaya devam edeceğiz. Şimdi hava çok sıcak olunca sürü su içtikten sonra bayağı bir dinleniyor. Kalkmak da istemiyor. Bazen biz mecburiyetten kaldırıyoruz. Çünkü iki sürü var. Sırayla gelip sürüler su ihtiyaçlarını gideriyor. Biz de şu anda dediğim gibi sürüyü koyun yatağın civarına doğru yavaş yavaş götürüyoruz. Onlar otlarken biz de kendimize çay kaynatacağız. Kahvaltılık bir şeyler atıştıracağız. Çünkü biz de acıktık. Acıkmanın yanında bayağı da yorulduk.
Arada bir esen bu rüzgarın serinliği bizi güneşin kavurucu sıcaklığından az da olsa kurtarıyor. Bizi serinletiyor. Tabii aynı zamanda sürüyü de serinletiyor. Sürünün fazla güneşten etkilenmemesini sağlıyor. Diğer sürü de şu anda dinleniyor. Onların zaten koyun yatağının civarında olduğu için onlar gönül rahatlığıyla şu anda yemeklerini pişirip yiyorlar. Hava sıcak olunca sinekler de çoğaldı. Diğer kanatlılar da çoğaldı. Tabi aynı zamanda havanın çok sıcak olması yılan, akrep, örümcek gibi hayvanların da dışarı çıkmasına sebep olabiliyor. Onun için genellikle kayalıklı bölgelerde çok dikkatli olmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim yan sürünün bir tane koyunlarına yılan vurmuş. İlaç vermişler ama daha ölmedi. Ama yani ön ayaklarında basarken problem yaşadığını söylediler. Onun için biz de genellikle kayalıklı bölgelerde dikkat etmeye çalışıyoruz. Bizim keçiler de hemen şurada bir tane etekte, yani tepenin eteğinde yeşillik var. Keçiler oraya gitti herhalde. Şu anda orada keçilerin önünde, yani orada keçi ile koyun var. Burada da koyunların büyük çoğunluğu burada. Ve genellikle dinlenen koyunlar burada. Şimdi güneşin kavurucu olması yeşilliğin kurumasına neden oluyor. Tabii kuruyan yeşillik gıdasını da yitiriyor.
Hayvan onun için belli bir yerde fazla durmuyor. Yeşilin güneş etkisiyle sararması sürünün otu yememesine sebep oluyor. Şu anda da burada sinek çok. Biz de gölge bir yere çıktık tepeden. Benim taraftaki koyunları takip ediyor. Bizim zalim da aşağıda uzanıyor. Bizim Pars'a gölgelik bir yere gitti. Yani hayvanların hepsi genellikle gölge yere kaçmaya çalışıyor. Çünkü kavurucu bir sıcak var arada. Güneşin bu kadar sıcak, yani kavurucu olması hayvanlarda hastalık da ortaya çıkarıyor. Bu da bizim için büyük bir problem. İlaç getirdik. İlaçlarımız var. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığımızda, bir problemle karşılaştığımızda, hayvan hastalandığında anında tedavi uygulayabilmek için çeşitli ilaçlar da getirdik kendimizle. Tedbirimizi aldık o konuda. Eşeğimizi de buraya bağladık. Otun gür olduğu bir yer. İpi baya geniş tuttuk ki rahat bir şekilde etrafı otlayabilsin diye. Şimdi diğer sürünün iki eşeği var. Bizim eşek tek olunca onların yanına gidiyor. Şimdi bu şimdi bizim için problem değil de çünkü pek eşeği şu anda kullanmıyoruz. Yani çay falan götürmüyoruz. Zaten gidip öğle hemen döndüğümüz için gelip koyun yatağımızda kendimiz çay yapıp yemeğimizi yapıp yiyoruz. Fakat eşeğin böyle diğer eşeklerle diğer sürülere alışması bizim için ileriki safhada mesela yaylaya gittiğimizde büyük bir problem oluşturur. Eşek sürüyle gelmemesi gibi bir problem oluşur. Gördüğü eşeklerin yanına gitmesi ve bu da bizim için büyük bir problem olur. Onun için biz de öyle bir problemle karşılaşmamak için önceden önlem aldık. Eşeği uzunca bir iple bağladık ki ne diğer eşeklerin yanına gitsin ne de aç kalsın. Arada bir de götürüp gölde ya da afırda su ihtiyacını gidermesi için götürüyoruz. Su ihtiyacını giderdikten sonra getirip tekrar bağlıyoruz.
Bu aşağıda andıran eşek de yan sürünün eşeği. İşte onlardan uzak tutmaya çalışıyoruz da bu sefer onlarınki bu tarafa geliyor. Ama o yani de bizim eşek bizim sürüye alışsın ki bizim sürü yaylaya gittiği zaman herhangi bir problemle karşılaşmayalım. Herhangi bir zorlukla karşılaşmayalım. Yani eşeğimiz kötü bir alışkanlık edinmesin. Amacımız o. Şu anda güneşin etkisiyle böyle sürü kümeleniyor. Birbirine gölge oluşturup böyle otlamaya çalışıyor. Güneşin etkisini azaltmak için. Küme küme normalde sürü bu halde durmaz. Hep dağılır. Ama güneşin kavurucu sıcaklığı sürünün birbirine böyle gölge oluşturup başlarını o gölgenin içine koyup güneşin etkisini azaltmak amaçları ama sürünün yarısı diğer tarafta kaldı. Onu yetiştirmemiz lazım. Hep kümelenme şeklinde şu anda otluyorlar. Havanın çok sıcak olması sürünün farklı farklı kümeler oluşturup birbirine gölge oluşturarak güneş etkisini kırmak hem de o arada otlamak amaçları. Güneşin kavurucu sıcaklığı bazen o kadar etkili oluyor ki yani şu anda bizim başımıza kep yok. Başımız kaynıyor. Tabii haliyle sürü de bundan etkileniyor.
Tabii etkilendiğinden sürü de böyle hep toplu bulunuyor. İlerletmeye çalışıyoruz. İlerledikçe tekrar toplanıyorlar. İlerledikçe tekrar toplanıyorlar. Bu da bizim için ilerletilmesi zor oluyor. Sürü sürekli havanın sıcaklığından dolayı kaçacak gölgelik arıyor. Şu anda normalde sürü hava serin olduğunda böyle toplu şekilde gitmez. Dağınık şekilde gider. Ama güneşin etkisiyle birbirlerine gölge oluşturup güneşten fazla etkilenmemek için toplu şekilde şu anda gidiyorlar. Şu anda güneş bizi bile rahatsız edebiliyor bazı zamanlar. Rüzgarın şu anda estiği gibi estiği zamanlar serinliyoruz ama rüzgar durduğunda, güneş etkisini arttırdığında baya bir bizi de sürüyü de etkiliyor. Hava durumunda yarından itibaren yağmur gözüküyor. Temennimiz yağmurun yanması, havaların serinlemesi. Tabi yağmurla yağmasıyla birlikte otların tekrar gürleşmesi. Çünkü bu kavurucu sıcaklar devam ettiği sürece hayvan hastalıkları ortaya çıkmaya başlar. Sürü güneşli günlerde, kavurucu sıcaklarda normal diğer günlerden daha az otlar. Gece hep bizi rahatsız eder. Bu da bizim için eziyet olur. Biz de tam dinlenemeyiz. Bu sefer de sürünün peşinden giderken bayağı bir zorluk çekeriz. Sürünün diğeri de hemen karşıda gözüken tepenin eteklerinde otluyor. Çoğu keçi oranı. Keçiler birlikte hareket ediyor. Koyunlar genellikle keçileri takip eder ama bu sefer koyunun çoğunluğu aşağıda kaldığı için ve aşağıda dinlendikleri için kalktıklarında birlikte otlamaya başladılar.
Keçiler bu taraftaki kayalıkların eteklerine doğru geldiler. Bizim kalan koyunlar da buradan onlara doğru ilerliyor. Bizim götüreceğimiz etek, tepenin etekleri şu anda gölgelik olduğu için sürü rahat otlayabilir. Güneşin etkisini fazla hissedemeyeceği için rahatça ve dağınık bir şekilde otlayabilir. Şu anda gördüğünüz gibi sürü dağılmaya başladı. Normalde toplu şekilde giden sürü şu anda gölgeden dolayı dağılmaya başladı. Havanın serinleşmesi sürünün dağılıp güzelce otlanmasına yardımcı oluyor. Tabii biz sürüyü buraya getirdik. Bu sefer keçiler diğer tarafa gitti. Şimdi dağın eteğine geldik. Dağın eteğinde bir tane keklik yuvası gördüm. İçinde de iki tane yumurta var. Şimdi kekliklerin yumurtlama ve kuluçka dönemi oldukları için genellikle böyle yerlerde yuva yapıp içine yumurta şey yapıyorlar, bırakıyorlar. Geçen de bizim bir arkadaş bulmuştu. Yumurtalarını toplamıştı ama biz böyle bir şey yapmayacağız. Bırakacağız ki annesinin üzerinde, yani kuluçka döneminden sonra kendi kendine doğal şekilde çıksınlar diye yavrular. Biz de şimdi yavaş yavaş sürüye doğru gideceğiz. Çünkü sürü uzaklaştı. Yumurtalara dokunmayacağız. Birazdan da büyük ihtimalle annesi, yani yumurtanın sahibi gelir. Yuvanın sahibi gelir. Üzerine oturuyor yumurtaların. Biz de yavaş yavaş Sürümüz de uzaklaştı. Biz de sürümüze doğru gidiyoruz. Şimdi keklikler, güvercinler, bunların özgür olması gerektiğini düşünce yapısına sahip olan bir insanım. Çünkü daha önce de güvercin besledik. Çok seviyorum beslemeyi de. Fakat özgür olmaları onların için daha iyi.